Başlattın mı? Önce yiyelim kanka, dur oynama.
Yok be. Bunu buyur.
<laughs> Yarabbim şükür. Cips mi? Arkadaşlar cips yiyin, hep ben oynuyorum. Aşkım oynuyorum.
Ben mi oynuyorum? Hep sen yiyorsun.
Ay hep ben yiyorum. Susmayı öğreneceksiniz. Şu biftekli mi? Kanka cips yesenize.
Ya tamam.
Hadi biraz cips. Şimdi biraz cips yiyeyim ondan sonra. Kanka al ye.
Evet kanka.
Kanka biftekli de yiyin. Peynirli Cheetos.
Gel hadi.
Ben kimseye yardım etmiyorum. Sen göreceksin.
Bu yemekten oynayamıyor ki.
Ne oldu? Ne, ben kimseye hiçbir şey yapmam. Tamam. Eyvallah. Eyvallah.
Dur.
Kanka. Oyna lan. Isabel. Allah kahretmesin. Kafamı karıştırıyorsun güzelliğinle. Ben oynamayacağım.
Umutcan sen yeme artık ya.
Kanka yemiyorum, az yedim. Bence biraz cips molası verelim. Bayıldım. Biftekliden de yiyin. Bak bitiyor. Allah'ım şükür.
Bye bye.